Merhaba. Bugün güzelliklerden sayfa açalım. Güzelleri görelim, güzel bakmayı öğrenelim. Güzel bakma, güzel görme bir sanattır. İnsan baka baka göre göre öğrenir her şeyi. Göz en büyük ayraçtır. Nefrette, sevgide, aşkta, ürpermede her neyse göz, varlığımızın temel yapılanmasının bize sunduğu en güzel değerleri analizlerini yapan bir laboratuvardır. Öyle olur ki bakar bakmaz beğenir, aşık oluruz. Öyle olur ki nefret ederiz. Bu analizler beyne, ruhu, çoğunu bilmeyiz. Neden nefret ettim bu adamdan ama çözemeyiz. O çok eski bir, atavik bir duygudur. Bu ayraç bizi ki o zamanlarda herhalde varlığı korumaya yönelik bir amaçtır ama asıl varlığı korumaya yönelik amaç aşk bakışlarında gizlidir. Yani bakar aşık olursun, bak beğenirsin. O kadar ki gözünüzün, ruhunuzun yıkandığını hissedersiniz. Bu bakışlar Anadolu halkını ya da inançlara göre güzele bakmak sevaptır. Tamam, güzel bir şey. Bakalım o zaman, sevap kazanalım. Sevap kazanmak bize sevap olduğu kadar o sevabı verene daha çok sevaptır. Yani ben bana bir bahşiş alıyorsam, yani oradan bir güzellik bana bahşiş gibi almışsam, bahşişi veren de bu güzellikten yararlansın, ödülünü nasıl alacaksa alsın, öbür dünyada nerede alacaksa alsın. Ama bu bakmanın Türkiye'de yansıyan başka bir bölümü neye baktın, yandan neye baktın, bu ölüme kadar gidiyor. Yani bu çelişkiler içerisinde, bu çelişkiler çözülmeden, analizlerde doğruları yakalamadan sosyal yapımız, psikolojik yapımız, evlilik yapımız, cinsel yapımız asla düzgün bir noktaya girmez. Şimdi bakışta nedir bakış? Bir duru düzgün bakış vardır. Baktığın zaman böyle işte o sana gözlerin size ne olduğunuzu da gösterir, karşı tarafta bunu anlar. Peki biz bunu nereden öğreniriz? Tabii ki ailemize, tabii ki sokakta baka baka ama bunu bize sanatçılar öğretir. Sanatçılar bakmasını bilen ustalardır. Heykelde, resimde, rölyeflerde. Onların öyle bir bakış açısı var, onu asla göremiyor. Öyle bir yere bir renk monte edilmiş ki, hatta küçücük bir noktamsı bir renk konmuştur ki bütün resmin tüm anlamını değiştirir. Bunları biz kolay kolay anlayamayız. Bunları anlamış için derin bir resim kültürümüz, müze, çocukluktan başlayan müzelerden geçme ve oraları görme avantajımız olmalıydı, şansımız olmalıydı. Ama ne yazık ki olmadı. Ben önümüzdeki günlerde biraz bu konularda, resimlerde, bunlardan size verilecek tarihi kanıtlarda, cinsellik üzerine yapılmış gene müzelerde eski, çok eski tarihlerden kalan kabartmalar, çömlekler üzerindeki kabartmalı şeylere kadar, gösterilere kadar hepsini ben size sunacağım. Bugün ilk defa size duru bir güzellik sunuyorum.
Buradaki bakışlara bakın. Bakıyor. Hiçbir, yani sizi analiz ediyor. Ve hiçbir mesaj vermiyor. Sadece bakıyor. Sadece beynini dolduruyor. Bu bakışta, bu duru resimde eğer sanatçı isteseydi ufacık bir gülücük atabilirdi ona. Ne olurdu? Biraz daha artistik bir resim olurdu. Ama gülücükteki dozu kaçırdığı zaman erotik resim olur. Şimdi erotikle sanat, müstehcenlikle doğal nedir? Bunları ayırt etmek gerekiyor. Bunları ayırt etmediğimiz sürece hem kendimize hem toplum yapısına hem ruhumuzun yüceliklerine ihanet ediyoruz demektir. 1531 Maria Magdalena, Hazreti İsa'nın karısı, sevgilisi daha doğrusu. Bir rivayete göre hayatı hiç yatmamış bile bununla. Bir rivayete göre başka şeyler de söyleniyor. Aşık ama. Sabah kadının kapısına oturuyor, akşama kadar bekliyor kapısının önünde. Bunlar tarihi söylentiler. Ama bu tarihi söylentiden bu bize kalıntı. 1530'lu yıllarda yapılan bu tablo, müzelerin göz bebeği tablo, bugün baktığımızda bize erotik bir resim anlamını veriyor. Yani işte pekala dolgun, saçı uzun saçlı, dolgun dudaklı. Yani cinselliği, örtülü cinselliğin anaç yapısını sunuyor. Yani buna bakıp da cinsel açıdan da beğenmeyen bir erkek pek yoktur bence. Ama beğenirsen ama ona cinsel içerikli bir bakış yapamazsın. Hazreti İsa'nın sevgilisi. Hadi buyurun bakalım. Hadi ona da böyle bir falan diye, bir vay diye çekin yatak odanıza baka baka böyle ona bir eyleme olmaz. Orada ruhla bakış, beyinle analiz çok önemli bir işlev yapıyor. Buyurun. Havva kadın. Gene 1500 yıllarda yapılmış Albert Dürer'in. 1500-1600 yıllarda. O kadar güzel bir resim ki bu. Bir incir yaprağı, bir elma. Vücut olarak, beden olarak ideal bir şey 1500 yıllar. Bu kadına acaba herhangi bir genç erotik bakabilir mi? Yani vay be ne güzelmiş falan diyebilir. Bence diyemez. Demesi için 1500 yıl öncesini hayal etmesi. Kadının böyle kimi modelse bu modelin kemikleri bile kalmadı. Ama bunu günümüzde Jill Kelly diye bir fotoğraf ustası bir fotoğraf çekmiş. Şu iki fotoğrafın arasında hiçbir fark yok. Birinin elinde çiçek var, birinin elinde elma var. Biri önünü incir yaprağı örtmüş, biri eteğiyle örtmüş. Biri Efendim, vücut yapıları sanki iki insan, bir fotoğrafçının bir şeyin karşısında durmuş, ressamın karşısında durmuş, ikisi de ondan bir başyapıt çıkarmış diyelim. Yüz aynı, yaş aynı, beyli ve bel ölçülerini boy aynı, birinin sol ayağı önde, ötekinin de sol ayağı önde. Şu kesin, kesinlikle bu fotoğrafı çeken kişi bunu çekerken bunu model almadı. O zaman kopyacılık olur. Bu onun beyninde vardı. Beyin sanat üret dedi. Bu yıllar önce seyrede seyrede gördüğü bir farkında olmadan bunu canlandırdı. Geçmişle geleceğin arası en iyi köprü fotoğraf, sanat, tarihi kalıntıların tümüdür. Renoir, oturan kadın. David Hamilton. Dünyanın en önemli, en büyük fotoğraf ustalarından biri. Aralarında hemen hemen hiç fark yok. Oturuyorlar. Biri bacak bacak üstüne atmış, o çömelmiş. Fakat ikisi bir kadın varlığının, kadın güzelliğinin, kadın şeklinin, kadın morfunun yapılarını bir biçimde aksettirmiş. Ama kullanılan renkler, renklerdeki duruşlar, duruşlardaki seçişler daha doğrusu, yüzlerdeki duruşlar bize onun ruh halinde veriyor. Bu çok önemli. Bir tuvalde bir ruh halini gösteren bir fotoğraf, bir tablo yapmak o kadar kolay değil. Renoir. Bir kadın. Bir fotoğraf ustası, o da sanıyorum Gene Kelly'nin. Bir vücut. Bir heykel. Buyurun kardeşim, tahrik olacaksınız. Bakıp ruhlarınızı bunda yıkayacaksınız. Renkler içerisinde arayın o renk seçiminde bu renkleri gördüğünüz zaman hangi renk nedir diye beyninizde bir renk varyasyonu perdesi mi açılacak? Onları artık siz karar vereceksiniz. Meşhur Rokabi Venüsü. Çok önemli bir tablo. Göz bebeği müzeleri. Bir kadın aynaya bakıyor. Orada bir melek aynayı tutuyor. Ama bir başka kadın da var. Tıpkısının aynısı kopya edilmiş. Bu müsteşem. Bu resim bile değil. Bu erotik kitaplarda çekilen resimlerden, kullanılan resimlerden birisi. Yani bacak duruşu, hiçbir sanat içeriği vermeyen, hiçbir düşünce payı bırakmayan insana bacağını atışı, kıvranışı, yan duruşu, yani sanki bir psikolojik orgazm içindeymiş gibi davetkar bir resim. İşte müsteşem, işte bir sanat başyapıtı. Bunu Gördüğümüz zaman kim bakarsa baksın elbette şu kalçayı görecek ama mutlaka mutlaka bu renkleri görmeye çalışacak. Bu duruşu anlamaya çalışacak. Ama bunda hiçbir cinsel mesaj yok. Erotikle sanatın kaynaştığı noktadan size örnek verdim. Bunlar bakmadan anlaşılmaz. Rembrandt dünyanın en büyük, en 1500 yılların en büyük fotoğrafçısı. Işık kullanma ustası. Merkezden alır ışığı, çevreye yayar, etrafa yayar. Daima ışık merkezdir, bir ampul gibi. İşte ona benzer ışık kullanan bir başka resim, fotoğrafçı. Devam edeceğiz efendim. Haftaya beni, önümüzdeki günlere pardon, yani yarın beni pardon, yarın beni yeniden izleyin.